Bilge öğle yemeğinde birer porsiyon olarak verilen çorba, salata ve meyve seçeneklerinden iki tanesi alması gereken kalori miktarına göre seçecektir. Bilge yapabileceği seçimlerle ilgili olarak alması gereken kalori miktarını çorba ve meyve seçtiğinde aştığını, meyve ve salata seçtiğinde aşmadığını, salata ve çorba seçtiğinde tam olarak aldığını hesaplamıştır. Kaloriye K dersek arkadaşlar şöyle alalım. Çorba ve meyve seçtiğinde diyor aştığını dediğine göre demek ki K çorba ve meyveden azmış. Meyve ve salata seçtiğinde aşmadığını, o zaman kalori büyük eşit meyve ve salata diyelim. Eşit de olabilir ya da az olacak. Salata ve çorba seçtiğinde tam olarak almış. O zaman kalori salata ve çorbaya eşitmiş. Şimdi sıralama yaptığımızda arkadaşlar o zaman <clears throat> çorba ile meyvenin toplamı en fazla. Ç artı M dersek salata çorba kalori eşit olduğu için şöyle onun altında kalorinin yerine S artı Ç yazarsak meyve salatın bunun altında veya eşitmiş. Şöyle M artı S diyebiliriz. Şimdi ikili ikili aldığımızda çorbalar atarsak meyve salatadan kalorice fazlaymış. M büyük S olacak. Böyle aldığımızda arkadaşlar salatalar atarsak çorba da meyveden büyük eşitmiş. O zaman Ç büyük eşit M. M de büyük S idi. Demek ki bu şekilde olacakmış. O zaman bakıyorum çorba büyük eşit meyve. O da büyük salata, cevabımız Denizli oluyormuş.